Selam dostlar, ben Arkhe. Bugün sizlerle The Economist dergisinin iki bin yirmi beş kapağını masaya yatıracağız. Malum, bu kapaklar her yıl dünya gündemini öngörüyor gibi hazırlanıyor ve aslında biraz dikkatli bakınca insan kendini türlü türlü komplo teorilerinin içinde bulunuyor. İşte tam da bu yüzden bugün biraz eğlenceli, biraz merak uyandırıcı, biraz kafa karıştırıcı ve belki de bir tutam atmasyonlu, sallamasyonlu, eğlenceli bir sohbet yapacağız. E hadi gelin, bu yılın kapağını birlikte çözmeye çalışalım. Öncelikle şu an ekranda kapağı görüyorsunuz. Ve tabii ki kapakta bu yıl yine yok yok. Gözümüze çarpan ilk detaylar direkt olarak karşımıza çıkan Trump. E tabi Amerika'nın yeni başkanı seçilmiş Donald Trump'tan bahsediyoruz. Herhangi birisi de değil. Çünkü ilk döneminde gerek Türkiye olsun gerek diğer ülkeler olsun epey bir zorlaştırmıştı hayatımızı. Trump'ın hemen solunda bir roket görüyoruz. Size roket, uzay, Mars desem aklınıza ilk gelecek kişi kim? Sizi bilmem ama benim direkt olarak Elon Musk geliyor. Ve Elon Musk'la Trump arasındaki ilişkiye bakınca aslında şunu söyleyebiliriz ki Trump şu anda seçimi kazandıysa Elon Musk'a çok şey borçlu. Çünkü gerek Twitter olsun gerek aktif yaşantıda olsun Trump'a gerçekten çok büyük destek verdi ve rakibi olan Kamala'ya çok büyük karalama kampanyaları gerçekleştirdi. Ve aslında bunda çok da başarılı oldu diyebiliriz. Çünkü şu anda Trump başkan. Hemen sol tarafına bakarsak eğer dolar işaretlerini görüyoruz. Ve dolar işaretlerinin birinin hemen üstünde, diğerinin de bir tık daha solunda yükseliş grafikleri görüyoruz. Buradan şunu çıkartabiliriz belki. Dolar Trump dönemiyle beraber gerçekten tüm dünyada bir yükselişe başlayacak gibi görünüyor. Peki başka neler görüyoruz? Resmin birazcık altına inersek en altta bir Jane Austen fotoğrafı var. Ve hemen sağ tarafında yükselen bir sol el görüyoruz. E, buradan aslında çıkartabileceğimiz en temel şey kadın hakları, kadın dayanışması ve feminizm. Çünkü Jane Austen İngiliz bir yazar olmasının yanı sıra feminizmin en büyük isimlerinden birisi. Ayrıca yükselmiş bir sol elde solun yükselmesi demek belki de. E, Feminizm ve sol zaten birbirini destekleyen şeyler. Belki de buradan bunu çıkartabiliriz. Ne dersiniz? Şimdi olduğumuz konumun sağ ve sol taraflarına bakalım. Sol tarafta Zelenski, sağ tarafta Putin görüyoruz. Aslında bu iki adamın fotoğrafı iki bin yirmi dört kapağında da vardı. Ancak iki bin yirmi dört kapağına birazdan gelelim. Belki de bu iki fotoğraftan çıkartmamız gereken sonuç Rusya ve Ukrayna geriliminin belli bir süre daha devam edeceğidir. Çünkü iki bin yirmi dört kapağında da iki adam vardı ve iki bin yirmi dördün tamamında hiç yavaşlamadan, duraksamadan, hiçbir ateşkes olmadan savaş devam etti. Evet, devam edelim. En yukarıda bir Satürn görüyoruz. Aslında burada bir komplo teorisi üretmeye falan pek bir gerek yok. Çünkü birkaç sene önce açıklanan verilere göre Satürn'ün halkalarını artık göremeyeceğiz. Biliyorsunuz ki gerekli açılardan, gerekli teknikler ve araçlar kullanılarak Satürn'ün halkaları çok rahat şekilde görülüyordu. Ancak iki bin yirmi beşten sonra bazı sebeplerden ötürü Satürn'ün halkaları artık gözükmeyecek. Burada direkt olarak buraya vurgu yapıldığını düşünüyorum. Hemen sağ çaprazında alt tarafta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping var ve yan tarafında Bir sürü çip var aslında. Fotoğrafın arka taraflarında gizlenmiş bir sürü çip var. Bu çipler gerek yapay zeka olsun, gerek teknoloji olsun ve gerek bilim olsun dünyada çok önemli bir yere sahip biliyorsunuz. Çin gerçekten çip üretiminde çok büyük bir paydaya sahip. Ve gün geçtikçe çip üretimi değer kazanıyor. Değer kazanmaya da devam edecek gibi duruyor. Yine bakacak olursak o az önce bahsettiğim Satürn'ün bu sefer sol alt çaprazında bir yen işareti var. Ve yen işaretinin hemen solunda da bir düşme işareti var. Bu Japon ekonomisinin iki bin yirmi beş yılında gerçekten kötüye gideceğini mi gösteriyor yoksa tamamen bir tahmin mi? Tabii ki hepimiz izleyip göreceğiz. Hemen altında bir tek göz var ve tek gözün ortasında göz bebeği <laughs> denilen kısımda bir radyasyon işareti var. Bu aslında dünyada hiçbir zaman bitmek bilmeyen savaşlarda kullanılacak olan nükleer silahlardan mı kaynaklı yoksa çok başka sebeplerden kaynaklı şeylerden mi olacak? Bakalım görelim. Belki de hiçbir zaman olmayacak. Onun yine hemen altında bir elektrikli araba görüyoruz. Biliyorsunuz ki elektrikli araçlar, elektrikli arabalar gün geçtikçe daha fazla kullanıcı hitap etmeye başlıyor. Gün geçtikçe büyük markalar elektrikli arabalar çıkartmaya başlıyor ve yatırımları artık buraya doğru yönlendirmeye başladılar. Bu muhtemeldir ki iki bin yirmi beşte de bu şekilde devam edecek ve artık iki bin otuzlara geldiğimizde fosil yakıtla çalışan hiçbir arabayı dünyada görmemeye başlayacağız. Bu iki fotoğrafın hemen sol tarafında bir kadın görüyoruz. Bu kadın Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve hemen altında kırılmış bir oy sandığı görüyoruz. Bu iki fotoğrafın yan yana gelmesi Avrupa'da dengelerin değişeceğini ve belki de aşırı sağın yükselişe geçeceğini gösteriyor. Ve Avrupa'da aşırı sağın yükselişe geçmesindeki en önemli sebeplerden bir tanesi sonu bitmek bilmeyen göçmenler. Ve uzun zamandır sol tarafından yönetilen Avrupa kıtası sağ tarafa geçerken gerçekten çok büyük radikal değişimlere girecek. E tabi bu da beraberinde politik krizleri de ve ülkeler arası çatışmaları, gerilimleri arttıracak. Ve tabii ki artık The Economist kapaklarının olmazsa olmazı haline gelen bir zaman işareti. Sürekli bir sona yaklaştık, zaman daralıyor. İşte bu minvaldeki şeyler sürekli artık kapaklarda var. Peki sizce bu iklim değişikliği veya sadece ekonomiyle ilgili bir şey mi yoksa total olarak dünya için ve insanlık için geri sayım başladı demek mi? Artık burasını beraber izleyip göreceğiz. Evet, fotoğrafları olabildiğince yorumladık, olabildiğince komplo teorilerine döktük. E tabi işin eğlenceli kısmı bunlar. Ancak tabii ki hiçbiri kesin değil. Kapağı yorumlamak tamamen bizim hayal gücümüze bağlı. Mesela benim düşündüğümün tam tersini düşünmüş olabilirsiniz. Çünkü benim düşündüklerim tamamen öznel yargılar. Ama şu komplo teorisi gerçekten çok hoşuma gidiyor. Her ne kadar inanmak zor olsa da işte bu yılın kapağı aslında küresel liderlerin aslında hep beraber bir tiyatro oynadığını, perde arkasında ise dünyayı yöneten gizli bir grubun olduğunu ima ediyor olabilir mi? Hani dünyayı yöneten gizli aileler falan filan var ya hani. Sizce bu doğru mu peki? Dünyayı yöneten aileler, Rockefeller olsun, Rothschild olsun. Yoksa biraz fazla mı ileri gittim?
Tabi bunlar işin şakası arkadaşlar. Evet, kapağı hep beraber inceledik. Ancak bu burada bitmiyor. Çünkü Economist dergisi kapağının verdiği mesajı kendi diliyle şöyle anlattı. Trump ve önce Amerika politikaları için Amerika seçimlerinin yankıları dünya genelindeki dengeleri değiştirecek dedi. Müttefikler ve düşmanlar A B D ile ilişkilerini yeniden değerlendirecek. Yani dünyada politik olarak dengeler büyük şekilde değişecek denmiş. İkinci olarak temiz teknoloji patlaması diyor. Yani orada Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in de var olduğunu bahsetmiştik zaten. Çin'in liderliğinde yeşil enerji ve temiz teknolojide devrim niteliğinde gelişmeler yaşanacak. Belki de gerçekten o kadar fazla çip fotoğrafının olmasının sebebi budur. Yapay zekaya artan yatırımlara da vurgu yapmış dergi. bir trilyon doları aşması beklenen yapay zeka yatırımları iki bin yirmi beşte gerçekten kritik bir eşiği temsil edecek ki biliyorsunuz yapay zekanın ultra hızlı gelişmesiyle beraber sadece birkaç senede Nvidia çip üreterek gerek Google olsun, gerek Meta olsun, Amazon olsun bu şirketlerin hepsinden daha değerli bir şirket haline gelebildi ve şu an dünyanın en değerli şirketi. Sebebi tamamen çip. Kendi yaptığı kapağın yorumlarını bu şekilde değerlendirmiş The Economist. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Siz de bu detaylarla ilgili ne düşündüğünüzü lütfen yazın. Belki benim göremediğim bir şeyleri görmüşsünüzdür veya benim düşündüğüm şeyin tam tersini düşünmüşsünüzdür. Bunlar olabilir. Kim bilir, belki de The Economist gerçekten bize geleceği anlatıyordur. Belki de çoktan yazılı bir senaryoyu oynuyoruzdur. Dününüz bugününüzle, bugününüz yarınınızla aynı olmasın efendim. Geliştirin kendinizi. Arke'deydiniz.